Örülen her şeyi atkıları verip oradaki okullara
Zaten şey
Şey ben size hemen başlatayım şimdi.
Bir filmi birlikte izlerken aynı anda sevgiyle ilmek atıp iyiliği sessizce ama derinden öreceğiz. Birazdan izleyeceğimiz Adile, şefkati, emeği ve kalpten gelen sevgiyi hatırlatan bir hikaye. Biz de bu hikayeye kendi ilmeklerimizle eşlik ediyoruz. Bugün örülen her atkı, her bere, Harmancık'taki çocuklara ve bireylere yalnızca bir sıcaklık değil, yalnız değilsin duygusunu taşıyacak. Burada olmak, emek vermek, paylaşmak, bunların her biri çok kıymetli. İyilik böyle çoğalıyor. Bu anlamlı buluşmayı mümkün kılan tüm gönüllerimize, Elif Sanat Kültür ve Kadın Dayanışma Derneği'nin üyelerine, sevgili Elif'e ve bu dayanışmaya ev sahipliği yapan Nilüfer Belediyesi'ne yürekten teşekkür ediyorum. Diliyorum ki kalpten ilmeklerle örülen bu iyilik perdeyle sınırlı kalmasın, hayatın içine yayılsın. Sevgi ve iyilikle kalın.
Bugün burada sadece örgü örmüyoruz. Kadın emeğinin ve birleşiminin ortak e, yaratacağı bir farkındalık çalışmasını gerçekleştiriyoruz. iki yüz kadının emeği Harmancık'taki çocuklarla sevgiyle buluşacak. Birleşince büyüyen güzelliğe katıldığınız için, davetimize geldiğiniz ve bu akşam bize gücümüze güç kattığınız için sizlere gönülden teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Günün anlam ve ön- önemi örgü olduğu için sevgi yumağımızı da Nuray Hanım'a takıyoruz. Kalbimizi de Harmancık'a gönderiyoruz ki bundan sonraki ay Harmancık'ta öreceğiz. Hep birlikte nice etkinliklere.
Her zıkkıma da bir laf yetiştirir maskara. Haydi sokak süpürgesi gibi dolanıp durmayın. Yallah eve. Haydi eşek sıpaları. Bitti değil mi? Adil ablam az şekerli.
Yaşa benim çok şekerli.
Çekiyorum.